Merhaba. doksan dokuz derste Kur'an Arapçası, doksan beşinci ders, İrab Bilgisi, Cemi Müzekker Salim ismin İrabı. Cemi Müzekker Salim, müzekker ismin düzenli çoğulu anlamına gelir. Müzekker ismin düzenli çoğulu. Ee, Cemi Müennes Salim'de de kullanmıştım. E, Türkçedeki bütün çoğullar düzenlidir. Ama bu özellikle e, İngilizceyi çağrıştırır. İngilizce'de düzenli çoğullar vardır, düzensiz çoğullar vardır. Arapçada da düzenli çoğullar vardır, düzensiz çoğullar vardır. Düzenli çoğulların birisi de cem müzekker salimdir. Cem müzekker salim yani e, çoğul anlamına geliyor. Muallim öğretmendir. Muallimani iki öğretmendir. Muallimune olunca öğretmenlerdir. Üç ve daha fazlasını ifade eder. Ve burada e, bu tür yapılar, yani cem müennes müzekker salim olan bir ismin i'rab halleri farklılık gösterir. Bu i'rab harf, e, farklılığı da e, bunların i'rab alameti harf olduğu için bazen vav olarak bazen ye olarak bizim karşımıza çıkar. Hemen örnekleri üzerinden gideyim. Câe muallimune. Câel Câel muallimune. Marifesi ve nekresi arasında bir farklılık yok. Ee, vav ve nun var. Ra'aytu el muallimine. Ye ve nun var. Muallimeyni, muallimine bu fark var. Muallimeyni derseniz tesniye oluyor. Muallimine derseniz e, cem müzekker salim oluyor. Ra'aytu muallimine. Nazartu ila el muallimine, el muallimine. Burada da aynı şekilde muallimeyni derseniz tesniye yaparsınız. Muallimine derseniz cemisini yapmış oluruz. Söylemem gereken bir diğer şey, tesniyelerdeki nunlar nasıl i'rab alameti olmadığı gibi cemi müzekker salimdeki sondaki nunlarda asla i'rab alameti değildir. Onu kenara koyuyoruz. Dolayısıyla buna ondan önceki harfle e, neyse onu söylüyoruz. Muallim câe muallimune vav ile merfu. Çünkü fail merfu. Ra'aytu muallimine nunu saymıyorum. Ye ile mansup. Nazartu ile muallimine nunu saymıyorum. Ye ile mecrur ifadesini kullanıyorum. Bunları söylemek önemli değil. Ee, söylemek elbette ki önemli ama daha da önemlisi doğru kullanmaktır.
Umarım faydalı olmuştur. Lütfen yorumlara yazarsanız seviniriz. Mu'rib isimlerin irabını, yani peş peşe sekiz tane ismin irabını hiç anlamadım. Biraz anladım, anladım. Çünkü başta izah edeyim derken yoksa karıştırdım mı? Yoksa netleştirdim mi? Bilmiyorum. Ama başlangıçta garip gibi gelse bile sonuç itibariyle güzel olacağından eminim. Şüphe duymuyorum. Teşekkür ediyorum.